ArslaN07 motorcunun akibetinden herkese merhaba arkadaşlar. Evet, bugün konuğum ANTALYA'dan bayan bir sürücümüz. Diğer namı YABANGÜLÜ. Facebook adresinde herkesin takip ettiği bir bayan arkadaşımız. Bugün bu bayan arkadaşımızı tanıyacağız. Kimdir? Kimlerdendir? Ne yapar? Bu motosiklet sevdası nereden oluştu? Onlara değineceğiz. Evet arkadaşlar, muhabbetimize başlıyoruz. Herkese iyi seyirler arkadaşlar. Evet, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Biraz seni tanıyalım. Kendinden bahset bize.
28 yaşındayım. Aslen Hataylıyım. İskenderun ilçesindeyim. 7 yıldır Antalya'da yaşıyorum. 5 yıllık evliyim. Bu kadar.
Peki şimdi motosiklet kullanan bayanlar genelde hep böyle gözdedir. Hep dikkat çekerler.
Evet.
Şimdi çocukluğunda bu motosiklet sevdalığı var mıydı veya sonradan mı oluştu?
Vardı. Çok küçüklükten hatta vardı. Hatırladığım kadarıyla 8-9 yaşlarını şu an hatırlayabiliyorum. Babadan gelme motor sevgim, motor tutkum. Babam bir yere gideceği zaman işte o zamanlar mezler vardı. Cavalar vardı, 2,5'luklar, çift silindirler. Ben de geleceğim, ben de geleceğim diyerekten öyle babaya baka baka alışkanlık haline geldi.
Sevda haline geldi.
Aynen öyle, sevda oldu artık. Hayatımın en büyük parçası.
Evet. Motosikletin Honda CBR.
Evet.
Peki neden Honda CBR ve neden Racing? Bu konu hakkında bilgini alalım.
Neden böyle? Öncelikle Honda olması sağlamlık benim için. Sağlam olması, parça sorunumun olmaması, servis sıkıntımın olmaması. Nereye gidersem gideyim ille bir servis, bir parça bulabiliyorum rahatlıkla. Racing olması da hani seviyorum. Nasıl anlatayım böyle?
Sürüş bakımından.
Sürüş bakımından.
Biraz daha hitap ediyor sana demek ki.
Aynen, daha çok bana hitap ediyor. Başka motorlara bindiğim zaman biniyorum da zaten başka motorlar ama bunda aldığım keyfi zevki alamıyorum nedense onlardan. Daha rahat geliyor aslında bana bir nevi. Haz veriyor.
Bunun dışında başka motosikletin oldu mu?
Oldu tabii ki. 125'lik Lifan'ım oldu. İlk motorum Mondial Coupe'tu. 110'luktu. Onunla başladım. Sonra 125'likle başladım. Sonra buna geçtim.
Peki buradan bayan sürücülere, özellikle bayan sürücülere bir mesajın var mı?
<laughs> Var tabii ki de. Bütün bayan sürücülerinin, özellikle araba kullananların iki teker sürmesini çok isterim. Çünkü dört teker bir bayanın işi değil bana göre. Gerçekten değil. Bazen erkekler alay konusu oluyorlar. Dört tekere bindikleri zaman kadınlar.
Evet.
Çünkü sinyal vermemek gibi veyahut da yolu ortalamak gibi, ikaz etmene rağmen yol vermemek gibi huyları var bayan arkadaşlarımızın. Dört teker kullananların. O yüzden tavsiye ederim yani bence motora binsinler.
Yani
Ben de motor kullanıyorum ama yolun ortasında veyahut da sinyal vermemezlik gibi yapmıyorum. Ha yapsam da yapıyorumdur kesin.
yapmıyorsun.
Hatasız insan olmaz. Pek nadirdir.
Yani dikkatinden kaçar anca öyle olur ama kasti yapılan veya korkuyla yapılan bir durum yok.
Yani evet kesinlikle öyledir. Yok kesinlikle. Mesela ben geçenlerde başıma bir olay geldi en basiti. Otogar kavşağında bayan resmen yolu zapt etmiş.
Evet.
İki şeritli yol şeridi ortalamış. Ne sağa geçiyor ne sola. İkaz etmeme rağmen kesinlikle hiçbir şey tepki vermiyor yani bakmıyor bile ne. Yanına yanaştığımda baktığımda kadın sürücü.
Evet.
Çoğu hatalı sürücülere baktığım zaman gerçekten de ben kendim de kadın olmama rağmen onu öyle gördüğüm zaman yani sinirlenmemek mümkün değil.
Kesinlikle.
Tepkini gösteriyorsun.
Peki kendini dışarıda motosikletli bayan olarak yani ne gibi tepkilere karşılaşıyorsun? Böyle hani komik durumlar olur. Böyle hani o ne güzel bir şey alkışlar falan böyle hani ne gibi tepkiler var?
Çok komik şeyler oluyor. Hatta bazen böyle sinirlendiğim zaman veyahut da canım sıkıldığı zaman yola çıktığımda böyle resmen kendime geliyorum. Hani insan bir şey içer veyahut da biriyle konuşur rahatlar ya yok. Motora bindiğim zaman trafiğe aktığım zaman böyle kendime geliyorum. Neşem geliyor resmen.
Evet.
Acayip neşeli oluyorum. Işıklarda durduğum zaman özellikle motora bir bakıyorlar şöyle. Sonra tekrardan üstündekine baktıkları zaman ben. Bir daha tekrar dönüp bakıyorlar.
Bir bakıyorlar bayan.
Aynen bir bakıyorlar bayan. Yanında bir arkadaşı varsa veyahut da eşi dostu varsa. Aa gördün mü bayan kadın.
Sen dudakları okuyorsun tabii.
<laughs> Aynen öyle kesinlikle okuyorum. Hatta bazen kulağımın duyduğu bile. Vay anasını dediklerini bile <laughs> duyuyorum yani.
Tahmin edebiliyorum.
Aynen öyle. Özellikle küçük çocuklar çok dikkatimi çekiyor yolda.
Evet.
Cama yapışıp da böyle bana bakmaları çok hoşuma gidiyor.
El sallamalar falan.
El sallamaları, işte kız çocukları aa ablaya bakın ablaya bakın dedikleri zaman aşırı derecede neşe alıyorum yani onlardan.
Kesinlikle. Yani iki teker tutkusunu tam yaşıyorsun yani.
Çok sevdiğim bir durum bu.
Dibine kadar yaşıyorsun.
Tam yaşıyorum öyle böyle değil ve çok mutlu oluyorum. Yani anlatamam bu mutluluğu. Bazen eve gidip de aileme, eşime, anneme anlattığım zaman onlar bile anlatırken mutlu oluyorlar yani benim söylediklerime.
Demek ki ne diyoruz? İki teker herkese huzur veriyor.
Aynen öyle.
Ama huzuru arayanlara.
Tabii ki kesinlikle.
Zaten tutkun düşük seviyede olsa ekipmanın olmaz.
Evet. Tabii ki.
Atıyorum motosikletine bu kadar özenmezsin.
Yani kesinlikle.
Kask kullanmazsın. Yani en kolay...
Yani bu benim için, daha doğrusu bizler için bir araç değil. Bir yere varış, gidiş değil.
Evet.
Bir yere gittiğimizde örnek dört tekerle gittiğin zaman gideceğin yeri sadece belirliyorsun. Ben örnek İzmir'e gidiyorum diyorsun, gidiyorsun. Ama motora bindiğin zaman öyle değil. Ben diyorsun ki Kemer'e gideceğim. Oradan çıkıyorsun Çıralı'ya gidiyorsun.
Aynen.
Veyahut da Kumluca'ya gidiyorsun. Durmuyorsun yani bir hedefin yok bunda. Anlık. Mutluluğunda, yolunda, gittiğin yer her şey anlık.
Yani o şarkının sözü gibi. Kafa nereye ben oraya falan gibisinden.
Aynen oraya.
Motosikletin verdiği haz da zaten budur.
<laughs> Kesinlikle öyle.
Ekipman olarak değinelim. Ekipman olarak ne kullanıyorsun?
Full ekipman kullanıyorum ben. Pantolonumu, dizliğimi, eldivenim, kaskım. Ekipmansız kesinlikle binmem. Pek nadirdir. Çok yakın mesafelerde. Veyahut da hemen döneceksem. O şekilde başka dizlik, eldiven, ceket. Bir de pantolonu var bunun. O da korumalı.
Evet.
Onu da kışın hiç çıkarmıyorum üstümden. Kışın sürekli pantolonunu da giyiyorum. Çünkü kesinlikle.
Her daim full ekipman diyoruz. Özellikle izleyen arkadaşlarımız için.
Evet, evet.
Hani en azından hiçbir şeyi alıp kullanamıyorsan bile kasklarını kafalarına çıkarmamaları.
Kesinlikle en önemli şey kask zaten. Bunun yakını uzağı yoktur. Ben kendim için de söylüyorum. Benim de başıma geldi gelmedi değil. En ufak bir düşmemde üzerimde şort vardı. Motosiklete şortla bilinir mi? Tabii ki de binilmez. Çok küçük 15-20 ile giderken düştüm ve dizlerim paramparça oldu.
Küçük bir örnek.
Küçük bir örnek ve bu da küçük bir motorla oldu.
Evet.
125'lik motorumla kendim düştüm ve dizlerim paramparça oldu. Ondan sonra dizlik aldım.
Yani hızın bir önemi yok.
Dizliklerimi o günden bu yana hiç üzerimden çıkarmadım. Yani bunları kullanmak için kaza yapmamıza veyahut da canımızın yanmasına hiç gerek yok.
Küçük bir kazan olmuş.
Evet.
Peki bunun dışında şimdi kesinlikle merak ediyorlardır.
Hı hı.
Hani bayan arkadaşımız bir kaza veya büyük bir şey geçirdi mi veya sürekli birkaç tane kaza atlattım veya geçirdi mi diye merak ediyorlardır.
Evet.
Var mı böyle farklı büyük bir kazan veya birkaç tane oldu mu?
Var tabii ki. Çok büyük bir kaza geçirdim ben. 110'luk kup Mondial motorumla seyir halindeyken arkadan gelip ters kavşaktan dönen bir araç bana arkadan çarptı. O çarpmanın etkisiyle 50-60'la çarptı bana arkamdaki araç. 50-60'la çarpınca kaşımdan kulak arkama kadar kırıldı.
Evet.
3-4 gün yoğun bakımda yattım.
Kaskın vardı. Her şeyin vardı.
Tabii ki vardı ama kaskım kafamdan fırladı.
Evet.
O hızla sağa sola çarptığım için her yer kaldırım taşıydı çünkü. Oralara çarptığım için nasıl olduysa kask kafamdan fırladı.
Alt tarafı kilidi kapalı mıydı?
Tabii ki kapalıydı. Aynen kapalı.
Yani o kadar şiddetli ki kafandan fırlamış.
Çok ben kendim çok yuvarlandım yolda.
Evet.
Kötü yuvarlandım. Bir de hani boş bulundum. Çok rahattım. Yavaş yavaş gidiyordum seyir halinde.
Evet.
Ve çok kenardaydım. Kaldırıma çıkacak kadar kenarda gidiyordum. Bana çarpınca işte kafam kırıldı. Kafadan darbe aldım. 4 gün kadar yoğun bakımda yattım. Ondan sonra kendime geldim. 4 ay kafamı kaldıramadım diyebilirim bu kazadan dolayı.
Zor bir dönem geçirdim.
Çok zor. Daha önce de hiçbir şey olmadı ama babamla çok büyük bir kaza geçirdik. O zaman Java'mız vardı çift silindir.
Evet.
Babamla birlikte kanala yuvarlandık. Taş sebep oldu yuvarlanmamıza, dengemizi kaybettik.
Kayınca.
Orada da büyük büyük kayalar vardı. Çok şükür motor paramparça oldu ama ekipman sayesinde gene bize hiçbir şey olmadı.
Ne güzel.
O zaman yine kaskımız, montumuz, full elbisemiz vardı. Babama da bana da hiçbir şey olmadı.
Yani o yüzden genel değerlendirme yapanlar vardır.
Evet,
İşte bayan kesin kaza yapar sürekli.
evet.
Erkek Hiç kaza yapmaz diye bir şey yok.
Yok, kesinlikle yok.
Bu işin ekipmanını kullanacaksın. Cinsiyetin hiç şey önemli değil.
Hiçbir şeyin cinsiyeti yoktur.
Hiç önemli değil.
Hiç önemli değil. Bu motorun da, arabanın da, tır şoförü bile kadın var.
Yani.
Ambulans şoförleri kadın.
Evet.
Adana'da dolmuş şoförleri kadın.
Evet.
Yani bunun cinsiyeti yoktur. Artık erkeğin yapabildiği işi de kadınlarımız yapıyor. Kadının yaptığı işi erkeklerimiz de yapabiliyor. Yani bu yapılmayacak bir şey değil. İnsan özgür olmalı, kendine güveni olmalı. Kendini yani güvende, özgür hissetmeli. Yolda sıkıştıran olmuyor mu? Oluyor. Kaza atlatmıyor musun? Oluyor. Hiç ben kaza yapmıyorum, düzgün gidiyorum diyen motorcu bir kere yalan söyler. Ben en basit dünya gözünü oradan Mazı Dağı'na çıkana kadar 4 tane kaza atlatıyorum. Ya önüme biri kırıyor, ya önümde durup aniden fren yapıyorlar, ya da ışık ihlali yapıp önümden geçiveriyorlar.
O yüzden kaza yapmamış motorcu yoktur.
Aynen yoktur.
Kaza yapmış olan veya yapacak olan motorcu vardır.
Aynen öyle.
O yüzden her zaman ekipmanlar olacak ve bütün algılarımız açık olacak.
Tabii ki. Aynen.
O yüzden tekrar söylüyoruz, bu işin cinsiyeti yok.
Yok, kesinlikle yok.
Şimdi trafikteki bazı şeylerden bahsettik. Güzel şeylerden, tatlı şeylerden bahsettik. Kamera kullanıyor musun kameranda, kaskında?
Hayır. Kullanmıyorum.
Kullanmıyorsun ama kullanmak çok istiyorsun.
Tabii ki. Kullanmayı çok istiyorum kamerayı.
Hem trafikte yaşananları, hem güzel şeyleri insanlara gösterebilmek.
Tabii ki. Evet.
Veya anı olsun diye.
En önemlisi de güzel şeylerden ziyade ilk önce kötü düşüneceksin, iyisi gelsin.
Kesinlikle.
Bir kaza yaptığımız zaman en çok da motosiklet kazaları aylar sürüyor sonuçlanması. Kim hatalı, kim ne yapacak, bu insanın motoru ne olacak veyahut da sigorta karşılamayacak, hastane masrafları ne olacak?
Evet. Hiçbir garantisi yok.
Hiçbir garantimiz yok. Bunun üzerinde hiçbir garantimiz bizim yok.
Kesinlikle.
Tek garantimiz vücudumuz sağlamsa sıkıntı yok.
Aynen.
Kırığımız çıkığımız yoksa ölmediysek tamam diyoruz kendimizce. Ama öyle değil. Aynanın bir de diğer yüzü var. Bize bir şey olmadı ama motorumuz rezil oldu, kırıldı, paramparça oldu.
Evet.
Sigorta karşılamıyor. Çoğunu kasko da karşılamıyor.
Kaskosu olmayabiliyor.
O yok zaten kaskosu. Örnek ben kasko yaptıramıyorum. Bunu hepimiz yaptıracağız diye bir kayda var mı?
Kesinlikle.
Yaptıran var, yaptıramayan var. Olmuyor. Kameramız olsa kaza anımızı çekebilir. Yolda kötü şeylere maruz kaldığımızda çekebilir.
Evet.
Onlar bizim bir delilimiz.
Aynen. Diğer gözümüz.
Diğer gözümüz. Aynen öyle. Onlar bizim diğer gözümüz.
Sağ solu arkamızı görmediğimiz gözümüz.
Tabii ki de. Yolda biri sıkıştırdı. Kazamıza neden oldu ölümümüze? Örnek. Beni sıkıştırdılar.
Evet.
Doğan Selex bir araba beni sıkıştırdı. Alkollüydü ve çok kötü sıkıştırdı. Döşeme altından aşağıya inerken.
Evet.
Bariyerlere çarpacaktım neredeyse. Paramparça olurdum. Kameram olmadığı için şikayetçi oldum ama hiçbir hak iddia edemedim. O bölgede kamera da yok.
Evet.
Yollarda.
Şikayet olma konusuna gelince zaten benim kanalımda herkes izliyor.
Evet. Hı hı.
Birçok sürücünün yaptığı hareketleri birçok davayla şikayette bulundum.
Evet. Evet.
Hepsinin sonucunu yayınladım.
Evet.
Hepsinin sonucu ne?
Düşmemişsin, ölmemişsin, sağlamsın.
Evet. Yani bir şey olmamış.
Yapılan hareketin hiçbir anlamı yok. Yani açık ve net Türkiye Cumhuriyeti'nde şu anda yasalar böyle.
Evet.
Sen orada düşüp yaralanma veya ölme olacakmış.
Evet.
Ondan sonra o işlemler gerçekleşiyormuş. O yüzden dediğin gibi hiçbir şekilde garantimiz, güvencemiz yok.
Yok.
En azından bu kaskımıza, bu kamerayı almak artık şarttı ve şart oldu.
Şart. Şart.
O yüzden
Artık şart. Ben buna kendim de artık yani tamamen karar verdim. Önümüzdeki ay inşallah benim de kameram olacak. Mutlaka mutlaka kamera şart.
inşallah güzel şeyler yansır kamerana.
İnşallah.
Kötü şeyler yaşamazsın.
İnşallah. Yani kesinlikle istemeyiz.
Her zaman temennimiz bu.
İstemeyiz kötü şeyler olsun <laughs> aynen.
Kimse istemez.
Hiçbirimiz istemeyiz.
Özellikle bayan motorcularımızın yaşamasını istemiyoruz. Çünkü biz en azından bir tepki verebiliyoruz, bir şey yapıyoruz ama bayan motorcu özellikle sıkıştırma veya bir şey yaptığında Hanzolar daha çok üstüne gidiyor.
Değil mi? Evet. Daha çok üstüne gidiyorlar.
Yani bu artık böyle çizmeyi aşmak derecesine gelebiliyor.
Evet, kesinlikle öyle.
O yüzden senin kameranı en yakın zamanda inşallah görürüz ve inşallah güzel şeyler yansır.
İnşallah. Kesinlikle.
Tekrardan söylüyorum.
İnşallah.
Peki buradan tüm motosiklet kullanıcılarına mesajın nedir? Söylemek istediğin, uyarmak istediğin veya dile getirmek istediklerin nedir? Bir de onları dinleyelim senden.
Tüm motorcu arkadaşlarıma öncelikle kazasız belasız kullanmaları nasip olsun ömürleri boyunca. Bu ölmemiz için değil, yaşamamız için bir araçtır. Buna biniyoruz diye, öleceğiz diye, kaza yapacağız diye bir kaidemiz yok. Her zaman dikkat, dikkat, dikkat. Tek yapmamız gereken şey dikkat. Onların iki gözü varsa bizim dört gözümüz olması lazım. Ve ekipman. Ekipman olmadan kesinlikle binmemeleri lazım. Özellikle yeni yetişen, yeni yeni heves eden, yeni seven kardeşlerimiz için. Ben bazen görüyorum çünkü yollarda özellikle hiçbir şey olmadan teker yapan trafiğin içerisinde kendisini ve çevresindeki insanları tehlikeye atan kardeşlerimize örnek olmamız için ekipman şart. Apache gibi hareketlerimiz vardır çoğumuzda. Ben yapmadım dersem yalan olur. Küçükken tabii ki ben de yaptım ama boş alanlarda, kimsenin olmadığı alanlarda ve yanımda bir büyüğünün olması şartıyla. Mesela teker yaptım küçükken. Pek az yaptım. 3-4 defa belki yapmışımdır. Babamla birlikte. Onun dışında kesinlikle yapmadım. Böyle bir motor kullanmaya başlayıp iyicene sevip aşık olduktan sonra bir daha hiç yapmadım. Çünkü sen nasıl kıymetliyse bu da senin için kıymetli.
Zaten tutku budur zaten.
Sana bir şey olmasın ki ona da bir şey olmasın.
Onu da olmaz.
Ona bir şey olunca zaten sana da bir şey olur.
Ne ekersen onu biçersin misali.
Aynen öyle <laughs> kesinlikle. Ha bazen internette özellikle internete medyaya değinmek istiyorum ben bir de.
Hem
Medyada kardeşlerimiz, yine yeni yeni yetişen kardeşlerimize diyorum çünkü çok fazla gördüğüm için özellikle onları hani elimde bir imkanım olsa da keşke onları eğitebilsem o kadar. Ama öyle bir imkanım yok. Hayat, iş şartları el vermiyor buna. Sosyal medyada bir arkadaşımız bir şey paylaştığı zaman video özellikle videoya diyor ki yorum yapıyor arkadaşlarımız, abilerimiz. Neden tek teker çekmedin? Arkadaşım, tek teker iyi bir şey mi? Neden bunun iki tane tekeri var? İki teker üstünde git, sağlam git. Ve arkadaşıma yazıyorlar. Bir sürü insan ve bunu yazan da büyük abilerimiz. Yapmayın.
Özenti yaptırmaya çalışıyor ama yanlış bir özenti.
Özenti yaptırıyorlar ve onları imrendiriyorlar kendilerine.
Evet.
De boş bir alanda yap veyahut da beraber yapalım. Bir defaya, iki defaya mahsus.
Evet.
Trafik akışında bu olmaz. Bunu da söyledikleri kişi bayan arkadaşımız. Bayan arkadaşa binlerce yorum tek yapmanı bekliyorduk. Teker yapmanı bekliyorduk. Bunlar yanlış şeyler.
Sanki çok önemli bir şeymiş gibi.
Çok önemli bir şeymiş gibi, çok gerekli bir şeymiş gibi bunu sürekli gündeme geliyor bu teker işi.
Evet.
Ben tekere çok karşıyım. Tabii ki ondan zevk alan veyahut da haz alan insanlar vardır. Ama o insanlar kendine ve motoruna değer vermeyen insanlardır benim gözümde.
Çünkü düşersen eğer hem kendin zarar veriyorsun, düşmesen bile motosikletin zarar görüyor zaten.
Düşersen eğer motorun zaten zarar görüyor. Amatör diye bir şey kalmıyor.
Yağlama yapmıyor.
Hiçbir şey yapmıyor ya, patladığını düşünsene zaten.
Sıkıntı.
Şu motorla örnek, nasıl diyeyim, net konuşuyorum. İddialıyım. 3 kere tek yap, amatörleri sonra bana eline al getir.
Evet.
Ne kadar ağır bir şey. Yere vur vur. Ne olacak? Patlayacak, kırılacak, çatlayacak.
İlla ki aşınacak.
Yani hiçbir şey olmasa bozulacak. Hadi düştüğünü düşün. Ya sen aşağı düşeceksin, motor üstüne düşecek.
Yani.
O kadar ağırlık üstüne binecek. Neren patlayacak? Yerinde mi öleceksin? Ne olacak? Çok tehlikeli. Bunları yapmamasını onlardan rica ediyorum. Kesinlikle olmaması gereken. Eğitici olmalıyız. Kask takmalılar. Kask kolumuza değil, kafamıza takılmalı.
Evet.
Çoğunda görüyorum kolunda takılı.
Kolon.
Ben bazen resim çekilmek için kaskımı çıkartıyorum. Sadece resim çekilmek için. O an yani. Resim çekilmek için kaskımı çıkartıyorum. Onda da hemen tekrar geri takıyorum. Bazen bakıyorum kaskın kolunda 600'lük makinelerle, binlik makineyle vın diye gidiyorsun. Nereye gidiyorsun? Ölüme.
Sağ.
Öleceksen niye biniyorsun?
Yani.
Git kendini as, öldür. <laughs> Bir demlik kurtul daha iyi. Kask çok önemli. Hani hiçbir şeyin yoksa, açık ve net hiçbir şeyin yoksa, tamam mont alamayabilirsin.
Açık ve net.
Alamayan arkadaşlarımız da var.
İlla ki.
Yapamayanlar da var. Yani bu hani motorcuyuz diye ille her şeyi alacağız, yapacağız diye bir durumumuz yok. Ben bile iki yıl sonra ceketimi, pantolonumu aldım. Ama dizlik mutlaka kullandım.
Evet.
Hiçbir şey yapamasa bile kaskını mutlaka takmalı. Kask çok önemli, her şeyden önemli.
Çünkü kafa darbesinde
Ölümcül sonuçlar direkt direkt ölüyorsun kafe darbesinde.
direkt.
Kolun kırılsa yapılabiliyor. Bacak desen platin takılabiliyor. Ama kafana platin veyahut da alçı yapma gibi bir şansın yoktur.
Ya bunu küçük şöyle bir değinebiliriz. Kas, yani standart bir seviyede kasların fiyatı nedir? 250, 300, 350.
Yani.
Yani dot onaylı.
Tabii.
Normal seviyede fiyatlar bunların başlıyor.
Evet.
Aylık 15-20 lira, günlük 15-20 lira sigaraya para veren var.
Evet.
Bunu aya böldüğünde 600 lira para yapar.
Aynen öyle.
Eğer motosiklete biniyorsan ve sürekli bunun üzerindeysen, ufacık canının değeri varsa sigaranı 3 ise 1'e indir, o kaskı diğer ay al kafana tak.
Evet. Evet. Al. Aynen öyle.
Hani işin ufak bir yerden baktığımızda bu kadar basit aslında.
Çok basit.
Ama insanlar ne yapıyor?
Evet.
Önemsemiyor. Pek böyle gale almıyor.
Evet.
Ama Allah korusun kaza yaptığında arkadakiler ağlıyor.
Kaza yaptığında. Evet. Kesinlikle ağlıyorlar.
Bunu buradan bile konunun ne kadar küçük bir detayda saklı olduğunu görebiliriz.
Evet.
O yüzden ekipman her zaman kesinlikle.
Yani alınmayacak diye de bir şey yoktur. İnsan istedikten sonra yapamayacağı hiçbir şey yoktur. Yeter ki iste.
Evet.
Ne kadar zor şartlarda olursa olsun insan bir şekilde bir yerlerden kıs, onu arttırabilirsin ve alabilirsin. Kendin için. Çünkü onun bana bir faydası yok. Senin taktığın kaskın bana bir faydası var mı?
Yok.
Benim taktığımın var mı? Yok.
Yok.
Herkes kendine. Ne yaparsan kendine, arkandakileri ağlatmayacaksın. Yarın bir gün bir şey olduğunda sen zaten gideceksin. Arkandakiler bir motor gördüğünde ne olacak? Oğlum diye, kızım diye sızlanacaklar. Her gördüklerinde kahrolacaklar. Bunları ailemize yaşatmamak için ne onlar üzülsün, ağlasın, ne de biz keyfimizden, zevkimizden olalım. Bu sevdiğimiz bir şey, ailemizde sevdiğimiz insanlar. Kimse üzmeye gerek yok. Ben arkadaşlarıma bile üzülüyorum ben. Arkadaşlarımın birine bir şey olduğu zaman günlerce kendime gelemiyorum. Günlerce. Sonra konuştuğumuz zaman abla kask yoktu. Ekipman eksikliği. Niye yapıyorsun? Bak ne oldu. Şimdi bir daha motora binemiyorsun. Bir de bu var. Kaza yaptın ya. Bir de şu, onu da söyleyeyim ben. Ailelerimiz bir kere kaza yapınca motora bindirmiyor.
Evet, içinde kalıyor.
<laughs> İçinde kalıyor. <laughs> Bir de işin o kötü tarafı var.
Sonra ikna çabaları.
Aynen benim de başıma. İlk yapmamız gereken, yine söylüyorum, başından da yine konuştuk zaten, ekipman. Ekipman şart ve çevreye karşı duyarlı olmamız lazım. Yok şu araba şunu yaptı, şu araç bunu yaptı diye kendimizi koyvermeyeceğiz. Sinirli sinirli aracımızı kullanmayacağız. Kullandığımız zaman mutlaka başımıza bir iş geliyor. Öfkemizle bu makineye bindiğin zaman öfkeyle zararla yere oturuyorsun. Kesinlikle öfkelendik diye, ona buna sinirlendik diye yola öyle çıkmamalıyız. Hem karşımızdakine, yani sırf bu dört teker bize zarar veriyor diye bir şey yok. Biz de onlara zarar veriyoruz çoğumuz. Çoğumuz onlara zarar veriyoruz biz de.
Onlar da bize daha fazla zarar veriyorlar. Ama ne yapmamız lazım? Dikkatli. Onlara karşı da duyarlı olmamız lazım. Bazen fırsat buldukça onları da uyarmamız lazım. Ya neden böyle yapıyorsun örnek? Bizi fark edin veyahut da beni görmedin mi? Bir hareket yapsaydın ölürdüm, kaza yapardım diye ben çok uyarıyorum mesela.
Evet.
Çekinmiyorum çünkü trafikte artık insanlara alıştım. Sürekli onlarla iç içeyim. Hemen hemen her gün ben motosiklet kullanıyorum.
Evet.
Hiç yoksa bir 85 kilometre yapıyorum günlük. 50-85. Mutlaka günlük biniyorum.
Sürekli trafiğin içindesin. Her şeyi görüyorsun.
Tabii ki sabahtan sabah trafiğini görüyorum. Akşam iş dönüşü yoğunluğunu da denk geliyorum. Çok ters şeyler olduğu zaman söylemem gereken, içimde kalmaması gerekenler özellikle araç sahibinin yanına yanaşıp söylüyorum. Sen böyle yapsaydın ben böyle olurdum. Kaza yapardım, ölürdüm. O da yetmezdi, arkadaki aracın arkasına girebilirdim.
Evet.
Bunları uyarmamız lazım. Yani hiçbir şey yapamıyorsan hepimiz insanız. Konuşabilirsiniz. Uyarabilirsiniz. Eğitebilirsiniz. Eğitici, uyarıcı olmamız lazım. Bizi fark etmeleri için bunları yapmamız lazım. Yoksa başka türlü bu trafikte olmayacak. Zaten hani motorları çok önemsemiyorlar. Fark etmiyorlar ama biz de kendimizi fark ettirmemiz için uyarıları, önlemleri, kendi önlemlerimizi almamız lazım.
Evet.
Bu kadar. Başka da diyeceğim bir şey yok. Umarım bunlar burada kalmaz. Herkes izler, dinler ve uygularlar. Çünkü ben de kendim bu hale kolay gelmedim. Bana da arkadaşlarım öğretti. Sevdiğim abilerim öğretti. Babam öğretti. Onlardan öğrendim ben de. Öğrenmeleri lazım. Hepimizin öğrenmesi lazım. Muhakkak benim de öğrenmediğim veyahut da bilmediğim çok şey vardır kesinlikle. O yüzden bunlar burada kalmasın. Herkes dinlesin. İstiyorum. Başka da bir şey değil.
Evet. Çok teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ederim. Böyle bir etkinlik yaptığın için, düzenlediğin için, bu kadar duyarlı olduğun için çok teşekkür ederim.
Kendine çok iyi bak. Rica ederim. Her zaman desteklerimizi sağlayacağız.
İnşallah.
Kendine çok iyi bak.
Teşekkür ederim.
Kazasız belasız sürüşler diliyorum.
Hepimize.
Hoşça kal.
Hoşça kal.
Yeah. On my grind all day, gonna make a million something that someday. You know I'm in the building when I write this way. Put me in the pound when I bite this game, Bitch, I'm an animal, eating these rappers, I swear I'm a cannibal. About to fulfill all my dreams, I'm a fiend. I've been plotting and scheming, this shit is obscene. I rise on fleek, what in the fuck does all that even mean? Seems like we're scared of how others perceive, but let me be straight up, the shit is for me.
Me.
Me, the shit is for me, bitch verbatim. Working all day, these games I'm playing. Killing every shitty rapper, motherfucker slam. Let them all know I'm about to win it when they bum my shit right now.
Right now.
Right now.
Right now.
Ain't nobody fucking around town right now. Ain't nobody fucking with the sound right now. Ain't nobody fucking around town my shit right now.
Right now.
Right now.
Right now.
Ain't nobody fucking around town right now. Ain't nobody fucking with the sound right now. Ain't nobody fucking around town my shit right now. Yeah. Right now, right now.
Right now, right now. Yeah. On my grind all day, rap so good, but I get so paid. I ain't from the hood, but I've had bad days, so I smoke all day to avoid all the pain. Management said I should sound OG.
Right about the time your homie OD. Here, we bought you a whole bag of weed so you could sell out and sound so motherfucking.
Goddamn high, all I do is smoke and I write these lines. Schooling good grades where I fell behind, picking up the piece of paying back my time. Do I really wanna get this high? Do I really wanna write these rhymes? Do I really wanna be a fucking sellout? Do I really wanna take that route? Hell nah, I'm just paying my dues. Getting that check so I can out on dues. Gotta get paid so I can pay my rent. So let me get a snap back a chain, let me get it right now.
Right now.
Right now.
Right now.
Ain't nobody fucking around town right now. Ain't nobody fucking with the sound right now. Ain't nobody fucking around town my shit right now.
Right now.
Right now.
Right now.
Ain't nobody fucking around town right now. Ain't nobody fucking with the sound right now. Ain't nobody fucking around town.